Yarrağıma bak.
Yarrağıma bak.
Bak bundan sekiz tane gördük abi.
<laughs> Hepsi aynı lan.
Abi hepsi aynı ya. on. Bu
Olmamış Jisoo ya.
Bunda tam bu ne? Bak bu full maket abi. Bu full
Bu arada bu kızın makyajsız...
Ma
Makyajlı bile şey.
ne Ladyboy'du o bu arada, net eminim.
Niye bu kalisi gibi uzanmış?
Ha katana karı bu işte, burnu aşağı.
Beni bilenler bilir. Kimseye de ırkçı olma dair ya da ırkçı olmadığımı kanıtlayacak bir konuşma yapmak zorunda değilim. E, çünkü bu konularda ne kadar hassas olduğumu ve e, sinirlendiğimi beni izleyen ve beni yakından takip eden herkes biliyor arkadaşlar. O yüzden e, bu konuyla ilgili çok bir açıklama yapmıyorum. E, sadece söyleyeceğim şu ki yaklaşık otuz otuz beş dakikalık bir videoda, yani top yüz list güzellik ve e, çirkinlik sıralaması bağlamında yapılmış bir listeyi yorumlarken e, bilhassa böyle özenle kesilmiş, yani benim orada X bir kişiye veya yanımdaki arkadaşıma söylediğim küfrü sanki karşımdaki insana söylemişim gibi e, göstermelerini anlam bile veremedim. Çünkü burada çok ciddi bir art niyet var. Alıştık artık art niyetlere. E, biliyorsunuz böyle işte bir tık göz önüne çıkınca vur babam linci, vur babam e, sallamasyonu, vur babam iftirayı, öyle gidiyor.